Şimdi çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, televizyonları başında bizi izleyen çok değerli Antalyalı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün aynı zamanda duayen gazetecilerimiz de burada. Çok değerli Erdoğan Kahya ve Ahmet Döktek ağabey nezdinde tüm çalışan gazeteciler gününü de tebrik ediyorum. Emeğiniz çok, geceniz gündüzünüz, karınız kışınız yok. Ve bu süreçte hepiniz bu tür bir haber peşinde koşuyorsunuz ve milletimizin hislerine tercüman olmaya çalışıyorsunuz. Bizler de sizi doğru bilgilendireceğimizi ve doğru siyaset yaptığı, yaptığımızdan da emin olmanızı istiyoruz. Biz siyaseti önce Allah rızası için, sonra da Türk milleti için yapıyoruz. Onun için de bizim söylediğimiz sözün hiçbirisinin arkasında, önünde soru işareti ama fakat gibi şeyler hiçbir şekilde olmaz. Olmayacaktır da. Bugün de bu bilgilendirme toplantısında sizi çok net bir şekilde aydınlatacağımızdan da hiçbir endişeniz olmasın. Konunun birinci kısmı pazarcılarla ilgili kısım. Biliyorsunuz Antalya'mızda son iki senedir ki iki bin on sekizde ilk milletvekili seçildiğimiz yılda bizim Kumluca bölgemizde bir fırtına olmuştu. Hortumlar ve yoğun bir şekilde. Ve ben orada bir konuşma yapmıştım televizyonlara, demiştim ki Türkiye artık geçiş iklimine dönüştü. Yani Antalya bölgemiz tropikal geçiş iklimine döndü. Bu fırtınalar ve bu afetler önümüzdeki süreçte de devam edecek. Birincisi tedbirinizi alın, ikincisi sigortalarımızı yaptırmak zorundayız. O yüzden de tedbirinizi alın. Ve o dediğim yıldan beri, iki bin on sekizden beri sürekli olarak Antalya'mızda e, orta ölçekli tropik fırtınalar, küçük ve orta ölçekli tropik fırtınalarımız ve hortumlarımız oluyor. Onlardan bir tanesi de dün Korkuteli'nde gerçekleşti ve bir camimizin de minaresinin üst kısmı yıkıldı. Şimdi bir mahkeme kararı, bir üniversite raporu ve iki tane de yıkımıyla ilgili kararı bulunan pazar yeri, eğer bu fırtınalardan birisindeki, belki Korkuteli'nde daha fazla da olabilirdi, bu sallanıyor dediğiniz çatı yıkılsaydı ve bunun altında pazarcı esnafımız ve pazara gelen vatandaşlarımız bunun altında kalsaydı, bunun faturası kime çıkacaktı arkadaşlar? Belediye başkanına, değil mi? Yani biliyorsunuz İstanbul'da bir camimizde cenaze namazı kılınırken bir camimizin tentesi çöktü ve orada bir vatandaşımız rahmetli olmuştu. Hemen ilk o belediye suçlandı. Bir cenaze namazında oldu. Musallanın bulunduğu kısımda Ataköy'de yıkıldığı anda herkes belediyeyi sorumlu tutuyor.